Sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ev ortamında olduğumuz için sizi çiçeklerle karşılamak istedim. Çiçeğimizi bırakalım, orkidemizi. Evet, Napolitan pizza yapmaya çalışacağım bugün. İlk defa yapacağım. Biraz YouTube'da araştırma yaptım. <laughs> Şimdi başlayalım. Bütün malzemeleri buraya hazırladım. Açıklamalar kısmına detayları yazacağım zaten. Şimdi başlıyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı mayamızı atıyorum. Ondan sonra suyumuzun hepsini bu şekilde boşaltıyorum. Evet sevgili dostlar, hamurumu çıkartıyorum bu şekilde. Yaklaşık bir saat dinlendirdikten sonra, 1,5 saat hatta dinlendirdim hamurumu. İçine alıyorum bunu böyle. Şöyle katlayarak. Tabağımızın tabanına da un koyalım şöyle yapışmasın diye. İki tane pizza yapacağım bunlardan. Bu hamur aşağı yukarı büyüyecek. Bunun iki katı falan olur aşağı yukarı bir tanesi. Bunu da böyle içe katlayarak sağdan soldan çekiştirerek böyle içine katlıyorum. Bu da tamam aşağı yukarı.
Bunu yerleştiriyorum böyle. Şimdi 24 saat bunu bekleyeceğim. Üstünü örteceğim bunun. 24 saat beklemeye başlayacağız. 24 saat sonra görüşürüz. Üzerini örtüyorum. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Sevgili dostlar, aradan 24 saat geçti. Şimdi Napolitan pizzamızı yapmaya başlayabiliriz. Önce sosuyla başlayacağım. Ama şöyle bir malzemeleri göstereyim. Mozzarella peynirimiz var. Taze mozzarella peynirimiz suda. Parmesan peyniri olmadığı için kaşar peyniri kullanacağım. Tel peyniri kullanacağım. Dünden hazırladığımız hamurumuz bu şekilde. Şimdi sosumuzla başlıyorum. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Sarımsaklarımı ilave ettikten sonra bunları biraz pişireceğim. Başka birazcık da tuz koyacağım. Bunu bu şekilde sarımsaklarımı burada eriteceğim biraz. Sosumuz bu şekilde hazır olmuş olacak. Çok az bir şey zeytinyağı koyuyorum içerisine. Salçadan değil domatesten yapıyorum. Hamurun içerisinde tuz, su ve maya var. Başka hiçbir şey yok. Ne süt var, ne yumurta var. Hiçbir şey yok. Lahmacun hamurunu nasıl hazırlıyorsanız o şekilde. Ama buradaki espri bunu bekletmek. Niye bekletiyoruz? Çünkü içerisindeki hava kalsın istiyoruz. İçerisinde hava kalsın istiyoruz. Ve biraz sonra tepsimizi yaydığımızda içerisindeki havayı kenarlara doğru ittireceğiz. Onu da göstereceğim. Şimdi sosumuzu bu şekilde biraz kaynamaya bırakalım. Taze fesleğenimiz olmadığı için burada nane kullanacağım. O görselliği yakalamak için. Taze fesleğenimiz olmadığı için kuru fesleğen kullanacağım. Şimdi mozzarella peynirimizden bu şekilde Bahçıvan marka suda mozzarella. Bunu şöyle parçalara ayırayım. Kolaylık olsun bizim için. Sosumuz aşağı yukarı olduğu gibi. Birazcık daha dursun. Şöyle altını kısayım. Tepsimizin dibine birazcık yağ koydum. Şöyle elimle şöyle biraz yağ alayım. Tepsimizin dibine birazcık yağ koyduktan sonra bunu 3 parmağımı kullanarak biraz açmaya çalışacağım bu şekilde. Kenarlara doğru ittireceğim. İçindeki hava kenarlara doğru gelsin istiyorum. Aşağı yukarı tamam. Şimdi sosumudan 2 kaşık koyuyorum.
İnşallah beraber.
He, olsun canım, ararız yarın.
Sonra şöyle
Olur canım. Daha ne? He, olsun, bir şey olmaz. He, onlar olur.
kenarlara doğru yayıyorum.
Biz ararız canım daha.
Birazcık daha koyayım.
He, anneler günü de kutlu olsun. Olsun. Ararız gene. He, olsun olsun. İyi yapmışsın. Babam ne yapıyor?
Şimdi kaşar peynirimden koyuyorum. Böyle. Aşağı yukarı böyle yeterli. Fırınımıza atmadan önce şöyle kenarlarına yağ sürüyorum. Leopar deseni versin diye. Evet. Fırınımıza atıyorum. Kapatıyorum ağzını. Yaklaşık 3-4 dakika sonra fırından çıkartacağım. Fırınımızda yaklaşık 3 dakika geçti. Çıkartmak üzereyim. Kenarlarını görüyor musunuz? Nasıl şişti? Vallahi bence olacak gibi bu iş. 3 dakika geçti. Fırından alıyorum. Şimdi mozzarella peynirlerimizi üzerine yerleştiriyorum bu şekilde. Nanelerimizi koyuyorum. Taze fesleğen Türkiye'de bulmak çok zor olduğu için o görselliği yakalamak için nane koyuyorum. Kuru fesleğenimiz var. Tadı çok keskin olduğu için az koyuyorum bu şekilde.
Tel peynir.
Fesleğenimizi de koyduktan sonra şimdi tekrar fırına götürüyorum. Bir an unuttum sıcak olduğunu. O fırına doğru gidiyoruz. Fırınımıza koyuyorum. 3 dakika bu şekilde kalacak. Kapatıyorum kapağını. Aradan 2 dakika geçti. Şöyle göstereyim. Cozur cozur pişiyor bu şekilde. Kapatıyorum kapağını. Birazcık daha peynirlerimiz erisin. Ondan sonra çıkartacağım. Vallahi olmuş gibi gözüküyor. Hemen alıyorum. Allah Allah Allah. Dur dur. Allah, pizzamız enfes oldu. Hiç yalan söylemeyeceğim. Kendimi kutluyorum. Şöyle bir Bir de şöyle keseyim. Allah enfes olmuş. Ben şöyle bir tadına da bakmak istiyorum. Canlı canlı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah akıyor vallahi. Of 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 of. Bismillahirrahmanirrahim. Muhteşem. Fesleğenin tadı geliyor. Kuru fesleğen kullanmıştım. Bunun tadı geliyor. Nanenin tadı da geliyor. Tabi taze fesleğen bulamadığımız için bunu kullanmak zorunda kaldım. Kaşar peyniri kullandım çünkü parmesan peyniri oldukça pahalı. 250 gramı 60 lira. Vallahi ona para veremezdim. Onun için kaşar kullanmak zorunda kaldım. Ama böyle de çok güzel. Bir kere daha tadına bakıyorum. Kenarları hava dolu görüyorsunuz. Bence bu iş olmuş. İlk denememde vallahi başardığımı düşünüyorum. Muhteşem. Son lokmayı da götüreyim. Evet sevgili dostlar ve çok kıymetli arkadaşlar. Yine geldik bir videomuzun sonuna doğru. Bizi lütfen takip etmeyi unutmayın. Bu tür güzel videolar için yeni videolar yakında gelecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.